Gözler, gözleri bakmak için. Ne gözleri ya? Diyecekler ki arkamdan, o yalnız şiir yazardı. Yazık diyecek hatıra defterimi okuyan. Ne talihsiz adammış. İmanı gevremiş parasızlıktan.
Bütün dünya savaşırken bu kadar güzel olmak doğru mu? İkimiz bir iddiaya girdik bir kız üzerine. İkimiz de birer şiir yazacağız. Kız hangisini beğenirse o kazanacak.
Bir kızın şiir beğenmesi şairin de beğeneceği anlamına mı gelir?
Kırıcı oluyorsunuz ama hocam.
Oğlun azmin değil bir hevesin peşine düşer ve her şey biter.
Neden söylemedin?
Neyi?
Çocukların veremli olduğunu.
Benim kızımdan uzak durun. İyi olmaz sizin için.
Bin bir zahmetle ciğerlerinizi iyileştirmeye çalışıyoruz. Bir de başımıza kalp işi çıkarmayacaksın değil mi?
Şerefine kaldırıyorum bu olmayan şarap kadehini.
İçelim üstad. Bir güzele güzelliğini hatırlatmak isterdim. Aynalardan evvel.
Ne kucak açar hatıralar, ne de dönerler gemiler bir daha.